Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte barbunya yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi saymaya başlıyorum. 750 gram barbunya, 1 adet soğan, 4 adet havuç, 4-5 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 adet limon, birkaç dal maydanoz, sıvı yağ, tuz, şeker ve su. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle tenceremize sıvı yağımızı alıyoruz. Soğanları kavuracak kadar yağ koyuyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi soğanlarımızı koyuyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi salçamızı koyuyorum ve tekrardan kavurmaya devam ediyorum. Şimdi de sıra geldi barbunyalarımızı koymaya. Biraz kavuruyorum. Sonrasında hemen havuçlarımı ekleyeceğim. Şimdi sıra geldi havuçlarını eklemeye. Şimdi de sıra geldi suyunu eklemeye. Kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi de sıra geldi tuzunu, şekerini koymaya. Onları da koyuyorum. Ve sarımsaklarını da koyuyorum. Şimdi pişmeye bırakıyorum. Şimdi de sıra geldi maydanoz eklemeye.
5-10 dakika daha pişiriyoruz. Son olarak da limonunu ekliyorum ve servise geçiyoruz. Evet, barbunyamız hazır. Benim tarifim tam 1 saat sürdü arkadaşlar ama kontrollü bir şekilde pişirin. Bu arada ben patates katmıyorum çünkü böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Siz de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.